Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda yukarıdaki listede gördüğünüz verileri veri tiplerine göre listelere ayrıştıracağım. Ee, string, float ve integer'ın üzerinde duracağım daha çok. Ama veri tipi bundan farklı bir şey olabilir diye onlar için de bir liste açacağım. Ama o listeyi yazdırmayacağım. Önce string olanlar için, yani stringler için bir liste oluşturuyorum. Boş bir liste. Şimdi de integer'lar için boş bir liste oluşturuyorum. Bir de float'lar için oluşturacağım. Hmm. Bunun üçünden farklı bir veri tipine sahip olanlar için de bir liste oluşturacağım ama bu listeyi yazdırmayacağım. Çünkü ben bunu istemiyorum. Sadece string, integer ya da float olanları istiyorum. Şimdi de ayırmaya başlayacağım. For'da üstüne gezeceğim. Ee, type tür demek. Ve eğer V'nin type'ı yani türü string ise stringlere ait olan listeye atıyorum. Elif. Ee, yine V'nin türü integer ise integer'lara ait olan listeye atacağım. Şimdi de floatlar için yapacağım aynı şeyi. Türü float olanlar için. Burada yanlış yanlış yazdım. Şimdi de bunun üçünden farklı olanlar için diğer listesini atacağım. Şimdi listeleri yazdıracağım ama diğer listesini yazdırmayacağım. Bir de biraz düzen, düzenli görünmesini sağlayacağım.
Bu listedeki stringler dedim ve yukarıdaki for döngüsünün içinde e, bütün stringleri strings ismindeki listeye attığım için strings listesini yazdırıyorum. Integer'lar için de integer'lar listesini. Evet, tamam. Şuraya çizgi ekleyeyim de düzgün görün. Şuraya da ekleyeyim bir tane. Tamam. Evet, videom buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.